Usta GSM Usta Ticaret'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle iPhone 6 bataryayı inceliyoruz. Gördüğünüz üzere. Yanına ne hediye ediyoruz? Yapışkan bant kasaya üzerine şöyle yapıştırıyorsunuz. Kasaya yapıştırıyorsunuz. Bir de bir tane şarj kablosu hediye ediyoruz. Bu batarya arkadaşlar boş geliyor. %100 bunu ilk önce şarja takıyorsunuz cihazınızı. Cihazınızı 2 veya 4-5 saat şarjda bırakıyorsunuz. %100 olduktan sonra ondan sonra standart kullanıma geçebilirsiniz. Bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Kasaya yapıştırıyorsunuz. Bu ürünü bataryayı sabit tutuyor. Gördüğünüz gibi hiç kullanılmamıştır. Sıfır olarak geliyor size. Jelatin üzerinde. Şöyle tekrar ambalajını koyuyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan bütün soruları sorabilirsiniz. İyi günler.